Ee, henüz gruplar çekilmedi herhalde Şampiyonlar Ligi'nde. Ama Beşiktaş'la ilgili çok net olan bir gerçek var, onu söyleyeyim. Gomez ve Sosa'sız Beşiktaş çok ciddi kan kaybetti. Yani en az yüzde kırkını kaybetti takımın. Çünkü bu iki oyuncu Beşiktaş'ın şampiyonluğunda kazandığı maçlarda oyun içindeki özellikle lider vasıflı oyuncu deriz ya, herkes onu konuşuyor. Lider vasıflı oyuncu. İşte Beşiktaş'ta bu oyuncular Gomez ve Sosa'ydı geçen sezon. Bu oyuncuların gitmesi Beşiktaş'a çok büyük kan kaybettirdi. Çok ciddi sorun yaşayacaklarını düşünüyorum. Eğer orayı dolduramazlarsa, yani o bölgeleri dolduramazlarsa ki yani bu saatten sonra da çok kolay doldurulabilecek bölgeler değil oraları. Bilmiyorum kimle doldururlar oraları. Avrupa'da başarı çok zor. Ya bu Beşiktaş için geçerli değil, herkes için geçerli. Avrupa'da başarı çok zor. Hele Şampiyonlar Ligi ise e, minimum ihtimal. Yani minimum şekilde başarı. Başarı nedir? Belki oynayacağı dörtlü gruptan çıkarsa o başarı olabilir mesela. Onun devamına gitme ihtimali zaten çok zor. Çünkü çok ciddi kulüpler var Avrupa'da bu işlere yatırım yapan, çok ciddi rakamlar harcayan, çok iyi oyunculara sahip çok önemli kulüpler var. Ben Türkiye'den Beşiktaş değil, herhangi bir takımın Avrupa'da başarılı olacağını zaten düşünmüyorum. Türkiye Ligi için her zaman başarılı olabilirler. Çünkü Türkiye'de oynanan lig belli. Beşiktaş'ın kadrosu çok bozulmuş bir kadro değil geçen sezon oranla. iki üç oyuncuyu kaybetti. Önemli oyuncular ama Beşiktaş İnönü Stadı'nın da, yeni stadında verdiği avantajla o açığı kapatır diyorum. Şampiyonluk potasında mutlaka yerini alacaktır.